Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda balıkçılıkla alakalı sahte yem için bu videoyu çekmek istedim. Burada Decathlon mağazasındayım. 4 adet 9, 3.4 gram, 5.4 gram, 5.4 gram, 5.4 gramlık 4 adet küçük bir sahte yemlerimiz var. Sahte balıklarımız. Bunlardan hangisini almalıyım? Siz karar verin. Ona göre bu videoyu alacağım. Yorumlarda belirtin. Şu sırtı pembe, alt tarafı limoni yeşil. Bu alt tarafı turuncu, üst tarafı limoni yeşil. Bu renkli desenli, kırmızı gözlü ve bu da kırmızı gözlü, pembe kafalı, açık pembe ve çizgili glow rengi. Bunlardan hangisini almalıyım? Yorumlarda belirtin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atıp yorumlarda yine gösterin bana hangisini almalıyım, tercihim hangisi olsun diye, hangisi iş yapar diye. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.